Ama başkanımızın söylediği
Evet, başkanımız.
Bir de iki numara büyük.
Nasılsınız? Merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz? Çok şükür. Bu tip şeyler tavsiye ederim. Tabii Bursa merkez önemli. 2 milyon 200 bin şehrin 170'lik nüfusu merkezde yaşıyor ama ilçelerimizin de her birinin ayrı önemi var. Yenişehir'in de farklı bir kıymeti var. İznik'in de farklı bir kıymeti var. Orhangazi'nin de farklı bir kıymeti var. İşte bu kapsamda Yenişehir ilçemizin Ulu Cami Mahallesi'nde yer alan Ahmet Efendi, Aras'ta Kasaplar Sokakları ve İstiklal Caddesi üstüne çelik çatı ve üst örtü kapama imalatlarını yaptık. Toplamda da 1500 metrekarelik bir çelik çatı imalatı gerçekleştirdik. Tabii Yenişehir ilçesi Balıbey Çarşısı çelik çatı ve üst örtü yapım işi 2023 Nisan-Mayıs itibariyle sonuçlandı. İlk etapta iki sokağımızı yapmıştık. Buraya geldiğimde özellikle bu uzun sokakla alakalı esnafımızın çok ciddi bizden istekleri olması. Hem görsel eskiydi hem de beraberinde bu manada binaların dış cepheleri de kötüydü. Buna mukabil olarak esnaflarımız da gerekli düzenlemeleri yaptılar. Bundan sonra da yapacaklar. İşbirliği içerisinde, el birliği içerisinde Yenişehir'i yeni güzelliklerle buluşturmaya devam ediyoruz. Asfalt çalışmaları da hızlı bir şekilde devam ediyor. Suyla alakalı problem olan ilçelerimizde ciddi suyla alakalı altyapı yatırımları yapılıyor. Ama beraberinde de çarşısına, pazar yerine varana kadar tüm alanlarda da düzenlemeler devam ediyor. Ben bu vesileyle tekrar Yenişehir'imize, mahallemize, özellikle merkeze hayırlı uğurlu olması temenni ediyorum. Esnaflarımıza kolaylıklar ve başarılar diliyorum.
Çarşının üst kapamasını yapan başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ali Nur Aktaş Beyefendi olmak üzere bütün müteahhit firmaya, bütün emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum ilçe halkım adına. Yağmurdan, güneşten, her türlü korumadan bugün de gördüğünüz gibi vatandaşların huzurunda bunu teyit ettik. Ben tekrardan teşekkür ediyorum. İnşallah devamı gelecek hizmetlerin. Ve şunu da söyleyeyim, biz niyetimiz halis ve sonucumuz da iyi oluyor. İnşallah daha güzelleri, daha iyilere layıktır ilçelerimiz, bütün ilçelerimiz.
Eski hali çadırlardan dolayı dışarıdan hoş gözükmüyordu. Değişik renk, değişik ebatta çadırlardan dolayı dağınık bir görüntüsü vardı çatının. Bu hali biraz daha derli toplu, güzel görünüyor.
Çok yağmurlar yağdığında içeriği dışarı çıkartıyorduk sürekli, ıslanıyordu eşyalar. Haliyle şimdi üstümüz kapanınca çok daha iyi oldu.
Kanal16haber.com.